Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz gün 4 gün sürecek bir ziyaret çerçevesinde Afrika turuna başladı. Yıllardır Fransa sömürüsü altında kalan Angola, Nijerya ve Togo'ya gerçekleştirilen ziyaretleri Fransız medyası mercek altına aldı. Türkiye'nin Afrika'daki imajı, yürütülen başarılı diplomasi sayesinde giderek güçlenirken, kıtada da artan etkinliği endişe ile karşılandı. Fransız gazeteleri, özellikle Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgedeki artan nüfuzu ile Türk SİHA'larına odaklanarak manşetlerini şu şekilde verdi. İlk olarak Fransız Le Figaro gazetesi, Erdoğan, Afrika'daki varlığını güçlendiriyor başlıklı haberinde, Erdoğan'ın 2000'li yıllarında başında batılı sömürgeci güçlerin Afrika'ya ilgisinin azaldığını tespit ettiği ve öncelikle Somali ve daha sonra Libya gibi Müslüman Afrikalı ülkelerde varlık göstermeye başladığı belirtildi. Le Monde gazetesi ise, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika ziyaretini, Erdoğan Afrika'daki etkisini yaymaya çalışıyor başlığıyla duyurdu. Gazetenin haberinde, Erdoğan'ın bu ziyaretleri tamamladığında Afrika'da 30 ülkeye gitmiş olacağı kaydedildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.